Herkes YouTuber olacak diye bir şey yok dermişim. <laughs> Değil, tam tersini söylüyorum. Bence herkes YouTuber olsun. Çünkü herkesin paylaşacağı bir şeyler var arkadaşlar. Yani bilgileri herkes farklı yorumluyor. Bir bilgi bende farklı, sizde farklı. <laughs> Herkesin kendi yorumu var çünkü. Ve ben hani bu dünyadan <laughs> eninde sonunda hepimiz göçeceğiz gideceğiz ama bilgilerimiz nasıl kalıcı olabilir diye düşününce bunun en kolay yolunu YouTube olarak görüyorum. Çünkü Twitter'a yazıyoruz ya da sosyal medyada bazı yerlere yorumlar yapıyoruz ama onlar kayboluyor. YouTube'da böyle bir belli bir başlık altında yaptığımız bir dakikalık video bile hiçbir zaman kaybolmuyor. Ömür boyu orada, yani YouTube <laughs> kaldığı sürece. YouTube bence kalıcı olacak yani uzun süre. Kendini sürekli güncelliyor. Belki ileride 3 boyutlu olur. <laughs> Bilmiyorum. Oldu da galiba zaten. Yani herkes YouTuber olmalı.